Ülke olarak çok zor zamanlarda geçtik ve bu zor zamanlarda geçmeye devam ediyoruz. Mücadelemiz süresince bizleri yalnız bırakmayan halkımıza teşekkür ediyoruz. Yakında ben adalet mücadelemizi Ankara'ya taşıyacağım. Anne adliye önünde nöbetine, mücadelesine devam edecektir. Ankara'da bütün mağdurların, bütün halkımızın mecliste sesi olacağım. Adalet çığlığımızı duymayanların, adalet çığlığımızı duymayanların karşısına çıkacağım. Adalet mücadelemize kulağını tıkanların bu adaletsizliği yüzlerine haykıracağım.